Herkese merhabalar. Bugünkü videomda bin dokuz yüz doksan altı yılında Coen kardeşler tarafından yazılan ve Joel Coen tarafından yönetilen Fargo filmini ele alacağım. Etkileyici ve izleyeni içine çeken bir senaryoya sahip Fargo, gerek işlenişi gerekse temasıyla yayınlandığı yıla rağmen oldukça başarılı bir film olarak karşımıza çıkıyor. Coen kardeşlerin Fargo'su, Amerikan sinemasında suç türünü yeniden tanımlayan, alışılagelmişin dışındaki anlatımı ve soğuk atmosferiyle izleyicinin zihninde uzun süre kalmayı başaran bir yapımdır. Gerçek bir hikayeye dayandığı iddiasıyla açılışını yapan film aslında baştan sona bir kurmacadır. Ama öylesine doğal ve sade bir şekilde anlatılır ki yaşanmış olma ihtimali bile izleyici yani bizi derinden etkileyebilir. Her ne kadar bunun bir kurgu olduğunu bilsek de Coen kardeşler mizahi bir tutumla ele alıyor filmi. Yani yazıldığı gibi gerçeklikle ilgisi bulunmuyor. Bazı izleyiciler yaşanmış olaylarla bağdaştırsalar da filmin gerçeklik barındırmadığını bilmek gerekiyor. Coen kardeşler suçun nasıl gündelik hayatın içine sinsice sızabileceğini filmde gösterirken bunu sıradanlıktan uzaklaşmadan, gerçekçiliği bozmadan yapıyor. Diyaloglar donuk ama etkili. Karakterler abartılı değil fakat akılda kalıcı. bir saat otuz sekiz dakikalık uzunluğu ve I M D B'den sekiz virgül bir puan almış olan Fargo yapımında oyunculukların da çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Özünde serin bir hikayeye sahip film sıcak ve komik bir şekilde işleniyor. Bu olaysa kayınpederinin zengin olmasından ötürü paraya ihtiyacı olan bir adamın planlı bir şekilde karısını kaçırtarak kayınpederinden para almaya çalışmasıyla başlıyor. Oyuncuların biraz saf şekillerde olması senaryonun mizahi yazılmış olduğunu açıkça gösteriyor. Bazı karakterler gerçek anlamda ne yapacağını bilemeyen ve bocalayan, bazı karakterlerse tipleme diyebileceğimiz özelliklere sahip. Örnek vermek gerekirse ana karakterimiz Jerry'nin hal ve hareketlerindeki düşüncesizlik göze çarpıyor. Aynı şekilde fidyecilerden Carl ve Grimsrud'un davranışlarındaki tezatlık da hissediliyor. Fargo, Coen kardeşlerin ustalıkla işlediği yönlerinden biri olan gerilim ve mizahı iç içe geçirme becerisini doruk noktasına taşıyor. Film hem şiddet hem de tuhaf bir şekilde komiklik barındırıyor. Bu yönüyle filmi tek bir türe sığdıramayız. Bir suç draması mı, kara komedi mi diye sorabiliyoruz. Az lafla çok şey anlatan, derin ama sessiz bir film diyebiliriz. Tıpkı karla örtülmüş Minnesota gibi. Hadi gelin bu beyaz, sessiz ve cehennemi gizleyen Fargo'da neler yaşanmış bir bakalım. Film A B D'nin Kuzey Dakota eyaletinde başlıyor. Jerry Lundegaard bir barda iki adamla konuşmak için bara giriyor. Guy Grimsrud ve Carl Showalter adındaki iki adama yeni aldığı Sierra'yı teslim ediyor. Ship adındaki bir adamın aracılığıyla Jerry bu iki adama karısını kaçırması için planın üstünden geçer. seksen bin dolar fidye isteyecekler ve karısının babası yani Jerry'nin kayınpederi onlara bu parayı verecek. Sonrasında kırk bini Jerry'ye teslim edeceklerdir. Bu anlaşma sağlandıktan sonra Jerry evine Minnesota'ya döner. Guy ve Carl Minnesota'ya giriş yaparlar. Bu sıralarda ise Jerry ihtiyacı olan paranın sebebini kayınpederine anlatır. Bir arsayı satın alıp otopark açmak istiyordur. Kayınpederi Wade bu fikre ilk başta karşı çıksa da danışmanı Wade'e bunun iyi bir fikir olacağını anlatır. Akabinde Jerry'nin fikrini Wade değerlendirir. Jerry ise Ship'le konuşmaya gider ve karısının kaçırılmasına gerek kalmadığını anlatmaya çalışır. Gel gelelim Carl ve ortağı çoktan işe koyulmuş ve artık ulaşılmaz hale gelmişlerdir. Ertesi gün Jerry'nin karısını kaçırırlar. Bu esnada ise Wade ve danışmanıyla toplantı yapan Jerry, kayınpederinin fikir için ona keşif bedeli altında yüzde on teklif yaptığını görür. yedi yüz elli bin dolara ihtiyaç duyduğu için Wade'e danışmak istemiş, borç para fikrini ortaya koymuştur. Wade ve danışmanının bu fikri sahiplenmesi ve onun bu yatırımdan çok az pay alması Jerry'yi sinirlendirmiştir. Akşam üzeri evine döndüğünde karısının kaçırıldığını fark eder. Gayer ve Carl, Jerry'nin onları aldığı arabalarıyla giderlerken plaka takmadıkları için bir polise yakalanırlar. Bu esnada arka koltukta elleri ve ağzı bağlı halde Jerry'nin karısı duruyordur. Polis memuru onları sıkıştırınca Gayer buna son vermek için polisi öldürür. O esnada yoldan geçen bir araç Carl'ın ellerindeki cansız polise tanık olmuştur. Gayer direksiyona geçer ve bu görgü tanığının peşinden ilerler. Yol üzerinde kaza yapan iki görgü tanığını yakalayan adam birini kaçtığı, diğerini de araçta sıkıştığı esnada öldürür. Böylece basit bir fidye planı üçlü cinayetle kanlı bir hal alır. Cinayetleri araştırmak üzere devreye giren kişi ise Brainerd kasabasının hamile polis şefi Marge Gunderson'dır. Marge sakinliği ve zekasıyla ipuçlarını birleştirerek olayın izini sürmeye başlar. Olayların nasıl geliştiğini delillerden yola çıkarak kafasında oluşturur. Bir kovalamacı olduğunu, suçluların polisi öldürüp görgü tanıklarını yok etmeye çalıştıklarını anlamıştır. Geriye suçları bulmak kalmıştır. İşleri o kadar zor değildir çünkü kayıp plakası Sierra aranıyordur. Bu zaman zarfında ise Carl ve ortağıyla iletişime geçmiş olan Jerry adamların başlarından geçenleri dinler. Kayınpederi ve danışmanıyla Jean'i nasıl alacaklarını tartışıyorlardır. Jerry işlerin kendi istediği şekilde gitmesini istiyordur. Hatta anlaşmadaki seksen bin doları bir milyon dolara bile çevirmiştir. Bu miktardan Gayer ve Carl'ın haberi yoktur. Çünkü Jerry'nin amacı seksen bin doları fidyecilere vermek, kalanı kendine bırakmaktır. Bu tutar Wade'i zorlasa da kızı için parayı ayarlayacaktır. Polis Marge ise delilleri derinleştirir. Carl ve Gayer'la Jerry'nin buluştukları barın bilgisini edinmiştir. Marge bu bara gider ve aradığı iki adamla ilgili bilgi toplamak için orada bulunan iki kadına soru sorar. Gayer ve Carl bu iki kadınla birlikte olmuşlardır. Kaybolan araçla ilgili büyük bir ipucu yakalamak umuduyla Shep'in yanına gelir. Marge, Shep'in hapishaneden şartlı olarak tahliye edildiğini adama açıklar ve onun ağzından laf alır. Sonrasında Jerry'nin ofisine gelir ve hiç araçlarının kayıp olmadığını sorar. Jerry kadına laf vermemeye çalışır fakat Marge Jerry'den şüphelenmeye çoktan başlamıştır. Shep, Carl'ın dikkat çekmesinden dolayı adamı döver. Shep'in onu dövmesinden dolayı sinirlenen Carl teslimatı gerçekleştirmek için Jerry'yi arar ve parayı ister. Gel gelelim işler Jerry'nin istediği gibi gitmez ve onun yerine Wade parayı götürmek için yola çıkar. Wade kızı yoksa paranın da olmayacağını söyler. Carl silahını çeker ve Wade'i vurur. Yerde yatan yaşlı adam Carl'ın çenesine kurşun isabet ettirmeyi başarır. Sonrasında Carl Wade'i öldürür ve parayla dolu olan çantayı alıp oradan uzaklaşır. seksen bin doları alıp kalan parayı gömen Carl ortağının yanına döner. Gaear, Jerry'nin karısını çok ses çıkarıyor diye öldürmüştür. Sonrasında Carl'la aralarında tartışma çıkar ve adam Carl'ı baltayla öldürür. Bu sıralarda ise polis memuru Marge, Jerry'nin ofisine gelmiş ve kayıp araçla ilgili detaylı bir arama yapmak istediğini söylemiştir. Jerry ayağa kalkıp işbirliği yapacakmış gibi görünür. Sonrasında ise arabasını atlar ve soruşturmadan kaçar. Sonrasında polis Marge iki şüphelinin gideceği yerlere bakınırken kayıp olan aracı bulur. Aracından iner ve dikkatli bir halde park edilmiş kayıp aracın yanındaki eve gelir. Ne var ki korkunç bir manzara ile karşılaşır. Gaear, Carl'ın cesedini kereste öğütücüsünde parçalıyordur. Adam kadını görünce kaçmaya çalışır. Marge onu bacağından vurur ve yakalamayı başarır. Böylece bütün suç örgüsü açıklığa kavuşmuş olur. Jerry ise kaldığı otelde polisler tarafından enselenmiştir. Marge, karnındaki bebeğiyle birlikte dönerken hayattaki küçük ama değerli şeylerin önemini vurgulayan bir konuşma yapar. Film, sıradan insanların açgözlülük ve çaresizlikle nasıl korkunç şeyler yapabileceğini gösterirken Marge gibi karakterlerle insanlığa dair bir umut da sunar. Böylece film bitirişini yapmış olur. Coen kardeşlerin Fargo filmi, Jerry Lundegaard'ın akıl almaz ve beceriksiz bir planla başlayan olaylar zincirini ele alıyor. Jerry'nin borçları ödemek için karısını kaçırtma fikri basit bir mali çözüm gibi görünse de planın her aşamasında yaşanan aksaklıklar ve insan doğasının karanlık yönleri filmi unutulmaz kılıyor. Jerry'nin başlangıçtaki kolay para kazanma fikri anında bir kabusa dönüşüyor. Polisin ölümü, görgü tanıklarının yok edilmesi ve ardından gelen cinayetler basit bir fidye planının nasıl hızla bir kan gölüne dönüştüğünü çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Bu filmin kara mizahını ve gerçekçi şiddetini ortaya koyan en önemli unsur diyebiliriz. Jerry'nin hem kayınpederine borç istemek için gitmesi hem de aynı anda onu soymaya kalkışması karakterinin ne denli ikiyüzlü ve çaresiz olduğunu gösteriyor. Kayınpederinin ona yüzde on teklif etmesiyle yaşadığı hayal kırıklığı ve ardından fidyeyi bir milyon dolara çıkarmaya çalışması Jerry'nin açgözlülüğünün sınır tanımadığını gözler önüne seriyor. Dışarıdan bakıldığında ortalama bir aile babası gibi görünse de aslında paraya o kadar düşkün ki ailesini tehlikeli suçluların ellerine teslim etmekten geri kalmıyor. Bu da onu filmin olay örgüsünün merkezine yerleştiren temel unsur. Filmin sonunda Marge'ın onu köşeye sıkıştırması ve Jerry'nin çaresizce kaçmaya çalışması, ardından yakalanışı Onun tamamen kontrolünü kaybettiği ve yaptıklarının bedelini ödemeye başladığı anlardı. Bu sahneler izleyicide bir rahatlama hissi yaşatırken aynı zamanda Jerry'nin hayatının nasıl alt üst olduğunu göstererek ona karşı bir empati de oluşturabiliyor. Olayların bu denli kanlı bir hale gelmesine rağmen Marge'ın soğukkanlı zekası ve sakinliği filmin karanlık tonunu bir dengeliyor diyebiliriz. Delilleri birleştirerek kafasında olayların nasıl geliştiğini oluşturması ve kayıp, plakasız araç gibi basit ama kritik ipuçlarıyla cinayet ağını çözmesi Marge'ı filmin ahlaki pusulası haline getiriyor. Onun hamileliği de bu sakin ve sağduyulu karakterin yaşamı koruma içgüdüsünü sembolize ediyor diyebiliriz. Gaear'ın Jerry'nin karısını çok ses çıkarıyor diye öldürmesi ve Carl'la yaşadığı tartışmanın baltalı cinayete dönüşmesi filmin şiddetini absürt ve neredeyse rastgele bir şekilde sunduğunu gösteriyor. Özellikle Gaear'ın Carl'ın cesedini kereste öğütücüsünde parçalama sahnesi hem korkunç hem de rahatsız edici bir gerçeküstülük taşıyor. Film, sıradan insanların açgözlülük ve çaresizlikle nasıl korkunç şeyler yapabileceğini gösterirken Marge gibi karakterlerle insanlığa dair umut da sunuyor. Bu, Fargo'yu sadece bir suç gerilimi olmaktan çıkarıp insan doğasına dair derin bir yorum haline getiriyor. Marge'ın filmin sonundaki eşiyle olan diyaloğu ve hayattaki küçük ama değerli şeyler üzerine düşünmesi filmin kasvetli havasına rağmen bir tür moral dersi sunuyor. Filmin en dikkat çekici yönlerinden biri eşsiz ve akılda kalıcı karakterlerdir. Özellikle filmin merkezinde yer alan hamile polis şefi Marge Gunderson, sakin, sağduyulu ve kararlı yapısıyla Jerry'nin neden olduğu kaosu çözmeye çalışan bir kahraman olarak öne çıkıyor. McDormand bu rolüyle en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazanıyor ve karakteri sinema tarihinde önemli bir yer ediniyor. Jerry Lundergan'ı canlandıran William H. Macy ise çaresizliğini ve beceriksizliğini müthiş bir şekilde yansıtıyor. Steve Buscemi ve Peter Stormare'ın canlandırdığı kiralık katiller de filmin kara mizahına büyük katkıda bulunan tuhaf ve unutulmaz tiplemeler. Özellikle Fargo, açgözlülükle başlayan basit bir planın karlı Minnesota'nın ortasında nasıl kanlı ve absürt bir kaosa dönüştüğünü kara mizahla anlatan akıl almaz bir suç hikayesiydi. İzlemeyi düşünenlere şiddetle tavsiye ediyorum. İzleyeceklere de şimdiden keyifli seyirler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.